Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Slendrına oynuyor, oynuyoruz. Öbür videoda sesim çıkmamıştı. Slendrına oynayacağız demiştim. Ve şimdi onu tutuyorum o sözü. Ve Slendrina'yı yükledim. Şu anda yeni yükledim yani. Ve onu oynuyorum arkadaşlar. Play diyelim. Yani sadece bu var. Easy seçelim bakalım. Burası çıkış. sekiz tane kitap bulacağız. Durun. İnternet kapalı olsun. Onu hazırlamayı unutmuşum. Olunca yani kamera gidiyor ve çok donuyor. Hmm, sesi fullledim. Yani korkanlar izlemesin. Ha kitap. Ay vallahi ben korktum. <laughs> Açayım. Böyle şeyler oluyor. Burada bir şey yok. Açıl. Ah, anahtar. Hmm, büyük bir yer. Ve çok korkunç bir koridor. Gidiyoruz bakalım. Boş yer. Buraya gelmiş miydik bilmiyorum ama. Ne kapı açık. E, aynı yere geldik. Ev turlaması gibi bir şey oldu. Evet. Açıl. Hiçbir şey yoktur. Boşuna kullandım değil mi? Evet. İyi. Sadece iki oda mı vardı ya? Hı hı hı. O kapı kendi kendine açılmadı değil mi? Yok yok. Hay kitap. Aldım. Arkamıza bakmama oyunu bu. Şu anda çok korkuyorum arkama bakarken. Hı, bakalım. Gidiyoruz. Of arkadaşlar ya. Şu anda ses gelmiyor biliyorum. Çünkü çok az sesle konuşuyorum. Bakalım. Bunda da hiçbir şey yok. Sıfır anahtarımız var. Ne oldu? Bismillahirrahmanirrahim. Hiçbir şey yok, arkamda hissediyorum. Kaç kaç. Allah. Ben dememiş miydim arkamda diye. Ee, şimdi ne olacak? Bu oyun arkana bakma oyunu gibi bir şey. Gidiyorum. Şu anda gidiyorum arkadaşlar.
Tam hiçbir şey yok. Hı, bir de birisi tamamdır. Hmm, kapı. Hayır. Hayır. Hayır, bakmayacağım. Bakmadım. Açtım. Kitap var. Oo. Arkadaşlar. Bakacağım orada. Gördüm. Gördüm valla. Çok iğrençliğine bak. Sıkıştı sanıyordum. Sıkışmamış. Bismillah. Açın. Hayır, kilitli tabii ki. Salça sürmüşler dereye. Gerçek kan değildir. Ha bak salça tadına bakayım. Ay, bu gerçek kan. İğrenç. Gerçek kan acaba bakayım. Ay! Ya böyle olmaz ama. Bismillahirrahmanirrahim. Kapıyı çıkarmış. Maşallah. Kim doğurduysa artık. Kapıyı çıkarmış. E, tabii bu kolay çıkarılır. Baksana kapıya. Kan kolu var. Yoksa bizim elimiz mi kan? Kapıyı kim açtı? Bakayım. Ay, çok. Ay. Bismillah. Arkama bakacağım çünkü arkamda. Ses gelince arkamda oluyor. Korkuyorum, o yüzden bakamadım. Aldım artık. Evet. Arkadaşlar korkmayın, bir kere karşılaşacağız. Karşılaşacağız. Bakalım. Korkanlar için izleme. Aa, bu gitmiyor orospunun evladı. Piç. Gitsene orospu evladı, anasının piçliği. Gitmiyor arkadaşlar. Saklasa. Hmm, kapan. Sen kapanmıyorsun. Gerizekalı kapı kapanmıyor. Kapan. Ya adam şurada valla. Bakıyorum tozlar var her yerde. Galiba o ruh. Ruh gibi toz baksana. Görüyor musun bilmiyorum ama. Galiba orada yok. Evet, burada işimiz bitti.
Hı hı hı. Da işimiz bitti. Bir tane kapı kaldı. Orada da altı, yedi, sekiz, üç tane kitap var o zaman orada da. Ne bakmıştık bakmıştık. Kapıyı açmışız. Burada kan vardı. Aha. Kilit bulmuştuk ve yine bulduk. Şöyle. Ketçap değildi bu, gerçek kandı. Kandırılmadık yani. Ha, sos da olabilir, acı sos da olabilir ama iğrenç tadı var. Hayır. Arkadaşlar. Hayır. Çok korkutucu, bakamam. Bu kapıya neden girdim? Neden açtım bu kapıyı? Hayır. Hayır, bunu yapmayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar yani çok korkanlar çıksın. Kötü bir şey oldu. Bismillah. Bismillah. Ne yapıyorsun lan orada piç gibi? Bir kitap var. <laughs> Arkadaşlar çok korkanlar çıksın, yemin ederim. Bismillah. Hiçbir şey olmayacak. Evet var. Bak el var. El var orada. Hayır. El var. Arkadaşlar bakın şurada el var. Bakın. El çıkıyor. Kesin orada bir şey var. Abi. Burada el var.
Nerede?
Burada el vardı. Şöyle çıkıyordu. Ya.
Al.
Arkadaşlar korkanlar çıksın.
Aboya.
Ne koydun bu çocuğu? Orospu evladı. Bir şey yokmuş. Ha. Bir şey yokmuş. Hiçbir şey olmayacakmış. Ben de boşuna dedim be.
Hmm.
Daha hiçbir şey yok. Ha, girmiş miydik? Geriden giren. Hı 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 hı. Ben masum çocuğum. Benim adım masum çocuk. Ben bu kadının neden evine girdim gerizekalı ligi gibi. Bu kadının evine neden girdim? Yoksa belimi almış sokmuş yiyecek. Yedi iki tane kitap kaldı şu anda. Hiç kazanamadım bu oyunu.
Kazandık ya.
İnşallah. Ha. Bir tane kitap kaldı. Bir tane. Ama beyni sikim.
sekiz tane kitabı bulacağım. Burada kitap ne arıyor ki? Örümcekli bir yer. Ben neden geldim buraya orospu evladı bir. Bakalım burada bir şey var. Niye? Niye?
Bu çok küfür geldi.
Ne var bunda? Herkes küfürleniyor. Buraya baktık.
Üstüne küfür tozum döktü.
Ee, ama sanki sen hiç küfürlü konuşmuyorsun. Ben gelmiş miydik? Kapıyı unuttum. Hmm. Bir tane kitap kaldı ve bir... Hmm. Daha konuşmayacağım. T bir, iki, üç, tır.
Daha konuşma.
Şu anda neredeyim hiç bilmiyorum. Harita olsaydı çok iyiydi. Haritada yok. Tamamdır. Ha, iyi karıştı. Ben buradan çıktım. Şimdi bu kapıya girdim. İki tane oda vardı. Ne gireyim bakayım. Demek ki yokmuş. Bakmışsın. Gireyim, on dakika olmuş. Bir kitap kaldı abi. Bir kitap nerede ya? Vallahi şu kitabı bulamıyorum. Ne bu aynı yer. Buraya çok bakmamıştım. Şimdi burada bir tane kitap var. Neden bir salaklık yapıp bu kadının evine neden girdik arkadaşlar? Beni arkamdan kovalıyor şu anda, görmüyorsunuz ama ben de görmüyorum ama gerizekalı gibi arkamdan bakıyor.
E o zaman
Arkama bakamam. Çünkü <laughs> artık örümcek gibi salak birisi benim arkamdan gelip beş yüz bin kere düşünmekten salaklığım gitti yani. sekiz Run diyor. Koş. Abi oldum vallahi, eksik doğru koşuyorum. Allah. Arkadaşlar korkanlar gerçekten çıksın.
exit.
Şu anda sekiz tane kitap oldum hemen. İçim vallahi çok kötü oldu şu anda. İçim sulandı. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, açtım. Hayır. Aa, ağlıyormuş ya. Niye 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 Nye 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 nye.
Duvarın içinden geç.
Buldum vallahi. Ha arkadaşlar, kazandım ilk defa. Nye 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 nye. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videonun devamı için abone olmayı unutmayın ve like.
Abinin kanalı.
Tam elli bin like ya on bin like olabilir. Bu serinin devamı gelmesini istiyorsanız on bin tane like istiyorum. Birinci bölümünü kazandık arkadaşlar. İlk defa kazandım diyebilirim. Ve bir tane güzel bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı ve tabii ki zil işaretine basmayı unutmayın. Ve bay bay.